Oğlumu asla kimseye yem etmeyeceğim. Denizde büyüdüğünde aynı babası gibi öldürülmemesi için elimden geleni yaparım. Şimdi sana söylemem gereken bir gerçek var Cihan. Ne gerçeği Cihan? Ben senden hamileyim. Bunu nasıl anlatacağımı bilmiyordum ilk duyduğumda ben de çok şaşırdım. Ben bunu nasıl yaparım, inanamıyorum kendime bunu. Eğer Alya öğrenirse büyük patlarım ben. O yüzden Mine'nin bu hamileliğinin bir yandan yalan bir yandan inanmak istemiyorum. Ben Kaya'dan hamileyim ve bu gerçeği hiç kimse değiştiremeyecek. Bu gerçek er ya da geç ortaya çıkacak. Sen bunu bana nasıl yaparsın Can? Herkesten beklerdim ama bunu senden asla beklemezdim. Uzak Şehir dizisi yeni bölümde Naren'in iyileşmesinden sonra Zerrin'in şok hamileliği, Mine'nin hamileliği ve Alya Mine'nin hamileliğini öğrendikten sonra gireceği şok Cihan'ı çok üzecektir. Cihan gerçeklerin ortaya çıkmaması için uğraşsa bile bu gerçek ortaya çıktıktan sonra Alya'nın yerinde durmayacağını düşünüyorum. Çünkü Alya Cihan'a karşı duygusal bir bağ kurdu ve bu bozulursa Alya Cihan'a asla güvenemez. Nedeni ise Alya eğer bu gerçeği öğrenirse Cihan'ın Mine ile konuşmuyorum dediği zamanlarda konuştuğunu düşünecek ve Cihan'ın kendisine büyük bir yalan söylediğini düşünmesiyle bir kırgınlık yaşayacak. Fakat bu olayda her ne kadar Mine'nin hamileliği Cihan'dan olduğu söylense bile bu gerçek aslında yalan olduğu ortaya çıkacaktır. Çünkü Mine, Cihan olmadan önce başka biriyle yatıp ve sağlam bir planla giriş yapacağını belirtmiş olalım, yani anlayacağınız. Bunların hepsi Mine'nin bir planlarının parçalarından biridir. Mine bu gerçeği her ne kadar ilk de yedirse bile bu gerçeğe sadece Alya inanacak fakat Cihan inanmayacak. Cihan bu olayın üstünü aramak için sürekli araştırmalarda bulunacaktır. Ayrıca Kaya yakında Zerrin'in hamile olduğunu da öğrenmiş olacak. Zerrin'in hamileliği ortaya çıkınca da Kaya çok sevinecek ve bu haber Sadakat'in kulağına gidince kendi kanındaki çocuğu almak için Kaya ve Zerrin'in tekrar birleşmesi için elinden geleni yapacaktır. Fakat Demir Zerrin'e zarar vereceğini ve Zerrin'in yeni bölümlerde yanlışlıkla vurulacağını düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir analiz videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın ev.